Eğer telefonunuzda ya da bilgisayarınızda bu oyunlar varsa çocuklarınızdan bu oyunları uzak tutun. Çünkü bu oyunlar çocuklarınızın psikolojisini bozup kötü alışkanlıklara, hatta kendilerine zarar vermeye kadar gidebilir. Hemen telefonlarınızı kontrol edin ve bu oyunlar varsa silin. Bir numarada Doki Doki adındaki bu oyun var. İlk bakışta bu oyun sıradan bir lisede geçen anime karakterlerden oluşan bir oyuna benziyor. Oyundaki her şeyin anime ve sevimli görünmesi çocukların dikkatini çok çekiyor. Ama işin aslı öyle değil. Oyunun ilerleyen bölümlerinde intihar, depresyon, psikolojik travmalar ve bol bol şiddet karşımıza çıkıyor. Oyun karakteri oyuncuya, yani sizin çocuğunuza sanki gerçek hayattaymış gibi emirler vererek çocuğun zihnini manipüle ediyor. Bu oyun özellikle küçük yaşlardaki çocukların zihnini bozabilir, depresyon, intihar ve şiddete sürükleyebilir. İngiltere'de 15 yaşında bir çocuğun bu oyun yüzünden intihar ettiğini babası raporlamıştı. Babası bütün ebeveynleri uyardı. Çocuklarınızı bu oyundan uzak tutun. İkinci sırada Türkiye'de yasaklanmış Roblox adındaki bu oyun var. Ama çocuklar bir yolunu bulup bu oyunu indirmeye devam ediyorlar. Çocuklarınıza şimdi Roblox'u biliyor musun diye sorsanız hemen hemen hepsi bildiğini söyler. Çünkü bu oyunun kullanıcı sayısı gerçekten çok fazla. Yakın zamanda Roblox'un içinde bir tarikat ortaya çıktı. Bu tarikat çocuklara kendilerine zarar vermeye, hatta bileklerine saçma semboller çizdirmeye kadar ilerlemiş durumda. Üstelik bu tarikat sadece oyun içinden değil, oyun içindeki farklı uygulamaları çocukları yönlendirerek onları yönletiyorlar. İngiltere'de bu konuyla ilgili birçok vaka yaşandı. Polis bu tarikatın çocukları kendilerine çekerek suistimal ettiğini açıkladı. Aslında bu oyun çok masum görünse de içindeki tarikatlar yüzünden şu anda gerçekten suç yuvasına dönmüş durumda. Lütfen telefonlarınızı ve bilgisayarlarınızı kontrol edip bu oyun varsa hemen silin. Sırada hepinizin hatırlayacağı Momo var. Bir zamanlar gündemden düşmeyen Momo'nun gerçeklik payı hala bilinmiyor. WhatsApp veya benzeri platformlardan gelen mesajlarla başlayan bu Momo oyunu oyun sonunda çocukları intihara sürüklüyordu. Gerçeklik payı hala bilinmiyor ama aileler bu konuda hala tedirgin. İri gözlü korkunç Momo. Bu görsel efsane bile olsa çocuklarımızda kaygı bozukluğu, korku ve stres yaratabilir. Eğer telefonunuzda buna benzer bir görsel görürseniz hemen silin ve yetkililere gidin. Diğer oyunun adı jonathangalindo Challenge. Köpek yüzlü şeytan. Köpek suratlı palyaço simgesiyle ortaya çıkan bir karakter. Tıpkı Momo ve diğer oyunlar gibi burada da kendine zarar verdirme teması var. İtalya'da yaşanan bir olay bu oyunun ne kadar tehlikeli olduğunu gözler önüne seriyor. 11 yaşındaki bir çocuk Jonathan Galindo'nun yönlendirmeleriyle yüksek bir binadan atlayarak hayatını kaybetti. Bu trajik olay yetkilileri ve aileleri alarma geçirdi. Bu oyun çocukları korku ve tehdit yoluyla esir alıyor. Onları yalnızlaştırıyor ve psikolojilerini bozuyor. Onları sanki bir çıkmazın içindeymiş gibi hissettirip en kötü zamanlarında onları yakalıyor. O yüzden aileler çok dikkatli olmalı ve çocuklarını bu tehlike ağından uzaklaştırmalılar. Özellikle internet ağı kısıtlanmalı ve sürekli kontrol edilmeli. Sırada bir boğulmaoyunu Blackout Challenge var. Bu oyun çocuklara nefeslerini kısarak ya da boğazlarına baskı uygulayarak kısa süreli baş dönmesi ya da yüksek bir his yaşamalarını söylüyor. Oyunun yaptırdıkları çok tehlikeli. Beyne giden oksijen kesiliyor. Kalıcı zararlar ya da ölüm riski doğuyor. CDC'nin raporlarına göre Amerika'da 82, İngiltere'de 12 kişi bu yüzden vefat etti.
Türkiye'de henüz bir vaka olmasa da hafife alınacak gibi değil. O yüzden çocuklarınızın kullandığı tüm telefon, bilgisayar ve tabletleri lütfen kontrol edin. Çünkü bu oyunlar çocukları cesaret gösterisi adı altında şiddet veya suça sürüklüyorlar. Hatta daha kötüsü ölüme. Sıradaki oyunu eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur. Mavi Balina. İlk olarak Rusya'da ortaya çıkan bu oyun 50 gün boyunca her gün çocuklara bir görev veriyordu. İlk görevler çok basit olsa da gittikçe zorlaşan görevler en sonunda intihara sürüklüyordu. Sabah erken kalk, korku filmi izle, vücuduna balina dövmesi çiz gibi görevler vardı. Sonunda ise çocuğa kendine zarar verdiriyordu. Rusya, Kazakistan, hatta Türkiye. Birçok ülkede ölümler bu oyunla ilişkilendirildi. Bu oyun yavaş yavaş kendine bağımlı hale getirip daha sonra da öldürüyordu. Yani anlayacağınız bu oyunların hiçbirisi masum değil. Çocuklarınızı sistemli bir şekilde intihara sürüklüyor. Yani oyun deyip geçmeyin. Sizin de başka zararlı gördüğünüz oyunlar varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bu videoyu her yerde paylaşarak daha çok ailenin görmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.